Ve bir güneş doğdu en koyu karanlıklardan. Koşup geldi medeniyete uzanan karanlık ve dikenli yoldan. Vatanı katledenlere korku saldı masmavi bakışı. Cehalet yarasını aydın ufku ile sardı. Gördüğüm o en güzel gözlerde mavi bir gökyüzü anlam buldu. Sarışın bir rüzgar misali düşmanı dört bir yana savurdu. O büyük kurtarıcı, o tarihlere adı yazılan Türklüğün unutulmaz, önünde eğilesi üstün insanı. Latin alfabesiyle yıktı cehaleti. Kadına koca bir dünya vaat etti. Ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üstünde göğe yükselmeye layıksın dedi. Nasıl anlarım şimdi atamı anlamayan zihniyeti? Kıyafet devrimi ise modernliğe atılan en büyük adımdı ve tarihlere yazılan ölümsüz asil adındı. Mustafa Kemal Atatürk. Adın için, bize bıraktıkların için, bugünümüz ve yarınlarımız için büyük teşekkür bizden sana. Tüm insanlık adına. Atam, izindeyiz bir ömür boyunca.